Kırım Tatarlarının Sesi, Türk Dünyası'nın haber merkezi Kırım Haber Ajansı'ndan merhabalar. Bugün stüdyoda konuğumuz Ukrayna İnsan Hakları Yetkilisi, Kırım Özerk Cumhuriyeti Temsilcisi Elvin Kadirov'la birlikteyiz. Sayın Kadirov, hoş geldiniz. Hoş. Öncelikle röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere. Ee, biz süreç içerisinde aslında çokça takip etmeye çalışıyoruz ve siz ombudsmanlık olarak Türkiye ile aslında önemli görüşmelerde bulunuyorsunuz. Süreç içerisinde temaslarda bulunuyorsunuz. Gerek şahsen gerek de kurum olarak Sayın Şeref Malkoç ya da e, Türkiye'deki ombudsmanlıkla alakalı görüşmeler ne düzeyde, e, hangi aşamaya gelindi ve özellikle son noktada Ukrayna'ya ziyareti vardı kendisinin. Orada savaş esirlerini gördü. Bunun benzerini Rusya'da gerçekleştirecekti ve özellikle esir takası noktasında Ukrayna'nın talepleri vardı. Bu anlamda hangi aşamada bu ilişkiler?
Gerçekten e, Ukrayna Ombudsman Ofisi ve Türkiye Ombudsman Ofisi e, iyi çalışmaları yapıyorlar. E, biz birinciden e, Sayın Şerif Bey'i davet ettik Ukrayna'ya. Ukrayna ondan önce de biz çalışmaları yaptık. Ama Ukrayna'ya davet ettik. Bu e, Rusya'nın askerleri, e, tutuklan askerleri nasıl kalıyorlar, ne var, nasıl yemek yiyorlar, baksınlar. İnsani hakları gerçekten yerine getiriyor Ukrayna. Bunu göstermek istedi. Ve hangi yerde onları tutuyorlar, her yere bunu kapıları açıldı. Bunu kendi gözünden görmek. Hem de bizim ombudsmanımız Sayın Dmitro Lubinets teklif etti. Dedi aynı zamanda biz de istiyoruz. Siz Rusya'ya tarif ediniz, gidiniz, bakınız bizim askerleri nasıl durumdadır. Çünkü mektupları geliyor, bazı vakitler haber geliyor, bir haksızlık görüyorlar orada. Bu şeylere çok önemli. Çünkü gelen adamları biz neden biliyoruz? Mesela askerlere e, değişiyorlar. Ve o zaman gelen zamanda kırk kilo, elli kilo e, veren e, görüyoruz. Bu için ne için böyle oldu? E, diyorlar orada problem vardır. Hem de yemek problemi vardır, hem de e, nerede kalıyorlar, nasıl e, yerde kalıyorlar, nasıl onlara bakıyorlar, bu problemleri açıklıyorlar. Bu sebeple dedik e, Şerif Bey, siz de mümkünse Ukrayna'da Rus askerlere bakacaksınız. Aynı zamanda Rusya'da Ukrayna askerlere nasıl onları tutuyorlar, nasıl yemek veriyorlar, vurmuyorlar mı? Her şeyine bunu kendi gözünden bakıp gidiniz. Ukrayna'ya geldi, baktı. Gerçekten memnun kaldı. Çünkü gerçekten Ukrayna'da bu insani hakları Kurmak için çalışmalara bizim ofisimiz yapıyor. Bir haksızlık hem de içinde hem de dışta olmasın diye bizim hareketlerimiz var. Bu sebeple bekledik. Endi belki üç ay geçti. Daha hala Rusya ruhsat nasıl biz biliyoruz vermedi gelmek ve aynı bir bu cezaevlerinden de tutuklan yerlerine gitmek ruhsat vermediler. Aynı zamanda biz, ben Kırım temsilciyim zaten. Bu için Kırım'dan biliyorsunuz siyasi tutukları, mazlumları vardır. Onu bugün iki yüz on sekiz kişi, onun içinde yüz otuz iki bu Kırım Tatar. Ve gerçekten sebepsiz demek mümkün. Biz öğreniyoruz zaten, böyle söyleyeyim size, bize konuşmak boşa gitmesin. Her şeyini bütün insanların ayrı ayrı öğreniyoruz. Ne sebepten alınmış, nasıl ceza verilmiş, nasıl bu insanlar e, e, yaşamışlar, nasıl hareket yapmış, ondan önce bir problem vardı bu kişiden. Her şeyini öğreniyoruz ve görüyoruz. Gerçekten suçsuz adamlarını alıyorlar. Ha, ve e, orada suçsuz adam alan zamanında bu e, problemleri ve baskınları bitmiyor. Baskınları devam bu cezaevlerinde, hapishanede devam ediliyor. Bugün e, görüşmelerinde bunu da açıkladık ama e, Şerif Bey'imize bu bütün cetvelleri gönderdik. Birinci e, ne istiyoruz biz? Hasta olan siyasi tutuklarına e, onlara ne gerekiyor? Tıbbi yardımları, acil tıbbi yardımları. Buna e, Sayın Şerif Bey e, Tatyana Moskova'nın konuşsun, anlatsın. Ne var? İlaç vermek ona ihtiyacı olsa. E, biliyorsunuz insani e, hakları korumak için e, uluslararası kanunlarına göre e, yemek vermesen, e, ilaç vermesen, tıbbi e, yardım etmesen ihtiyacı olsa bu e, işkence e, hesaplanıyor. Bu için bu işkenceleri de toktatmak için e, biz e, başvurduk, e, teklif ettik. E, Şerif Bey e, Moskova'ya gidecek. Biliyorsunuz zaten şimdi Moskova'da bu konuşmalarda bunu e, konuşsunlar. Ha, e, böyle acil E, desteği, tıbbi desteği gerek insanlarına ya da e, ağır hasta olanlarına e, destek yapmak. Gerçekten kanun boyunca var insanlar içinde böyle hastalara bu hastalıklarının cezaevlerinde, hapishanede kalmak mümkün değil. Kanun boyunca hem de Rusların kanunlarına göre bunların serbestlik vermek gerekiyor. Evde kalacak. Evet, yurt dışına çıkmayacak ama evde kalacak. Ee, mesela bir şey vardır, bunu da bugün açıkladım. Ee, bir örnek. Ee, bazı vakitlerinde kimini aldılar diyorlar. Kırım Tatarları alıyorlar. Niçin alıyorlar? Orada dindar vardır. Belki bir şeyler vardır. Böyle fikir vardır. Şüphe gibi görünüyor. Hem de Türkiye'de bunu e, duydum. Belki vardır bir şeyler. Bunu anlamak için e, bir örnek yeterlidir benim için. E, engelli ya da kör engellilik var. Bir kişi şimdi hapishanede kalıyor. Hiç görmüyor. Hiç. Bir şeyler onu hapishaneye almak yasaktır. Ama alınıyor. Hem de buna bakınız, terörist diyorlar ona. Bu insan kendi ihtiyaçları yerine getirmek imkansız. Onun yanında anne destekçi oluyor.
Evet.
Affedersin, lavaboya gitmek kendi gitmiyor. Ona destekçi gerekiyor ki onu götürecek onu. Şimdi bu teröristlik nasıl çıkacak bu insandan? Ee, bu bilmiyorum ya da e, Rusya e, engelli insanlardan korkuyor. Ne var? Biz öğrendik zaten. Bir defa bu kişi çıktı. Dedi bu adaletsizlik e, yapıyorsunuz. Ben bilen bir kişi vardır. İmamlık yaptı bizim köyümüzde. Siz niye onu kapatıyorsunuz? Bize gerek destek yapmış. Engelli adamlara destek ediyor. Bunu söyledi, tamam. Ama cezası çıkış yaptı. Konuşmalar çıktı. Cezası değil, terörist cezası. Neden terörist olacak? Bu ne gösteriyor? Gerçekten terörist deseler size, ekstremist deseler Rusya'da bu insanlar ne diyor? Rusya bu adamları sevmiyor. Ne sebepten sevmiyor? Konuşuyorlar. Kendi fikri var. Ama hareketlere de yoktur. Hareketlerde bir şey yoktur. Bu için bu örnek gösteriyor. Nasıl e, Rusya'da onları e, hapishanede bırakıyorlar. Ne için siyasi tutuklarını biz söylüyoruz? Çünkü sebebi yoktur. Ne sebebi olacak? Onlar da e, devlet karşısına, Rusya karşısına çıkmıyor diyorlar. Böyle fikirleri yoktur. Bu prezidenti alacak mıyız, başka koyacak mıyız? Yoktur hareketler.
Bazı Kırım Tatarları kendi vatanımızda, e, vatanımızda e, yaşamak istiyorlar, serbest olarak yaşamak. Konuşmak, kendi dini, kendi kültürünü, e, kendi edebiyatını yerine getirmek gerekiyor. Bizim e, biz ombudsman ofisimiz çıkarıyor böyle bilgilere Kırım'da ne oluyor? Burada da vardır. E, biz anlatıyoruz. Mesela zorlukla e, pasport veriyorlar. Rus pasportu Ukrayna vatandaşlarına. Bu e, yasaktır ama bunu yapıyorlar. Hem de e, e, din alakalı, mektep alakalı. Mekteplerinde kendimizni, ana dilimizni öğrenmek, bunu e, kapatıyorlar yollar. Vermiyorlar. Toplanmak on sekizinci Mayıs. Herkes biliyor Kırım Tatarlar matem günü. O günü on sekizinci Mayıs bin dokuz yüz kırk dördüncü senesinde sürgün edilmiş bizim halkımız. Ama bu günü toplanmak, anmak için toplanmak yasaktır. Biz diyoruz ne için yasak? Bu da insanlık haklarının karşısına çıkıyor. Hem de bütün böyle bilgilere biz burada anlatıyoruz. Ee, tek din şey değil, bütün e, insanlık hakları biz demek mümkün çünkü bize dokümanları da var. Bütün insanların hakları karşısına çıkıyorlar. Ee, bu sebep büyük bir problem vardır. Bu için Şerif Bey de gelip konuşup bunu öğrenip bizim taraftar e, e, olsun deyip konuşmadı. Adalet taraftar olsun. Ve Şerif Bey gerçekten öğrendi, anladı. Gerçekten burada zulüm vardır. Burada baskı vardır. Burada insanın haklarını karşısına çıkan hareketleri vardır. Onu öğrenip son Rusya'nın e, Tatyana Moskalkova bunu konuşmalarda çıktı, mektupları yazdı. E, bu için bu çalışmaları iyi ve netice e, ne bekliyoruz? Neticeden bir çözüm bu, bulmak e, bekliyoruz. Gerçekten e, bunu ümidimiz var. Ne için? Çünkü e, Cumhurbaşkanı Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan desteğinden üzerinde, çalışmaları üzerinde birkaç kişi siyasi tutuklarının onlar serbestlik verilmiş. Bu için Türkiye nasıl çalışıyor biz biliyoruz. Hem de Rusya e, gerçekten Türkiye'nin e, Cumhurbaşkanı konuşurken gerçekten onu sözü geçiriyor. Bu sebeple biz çalışmaları yapıyoruz ve e, umudumuz var e, da çözülecek, problemleri çözülecek. Hasta olan siyasi tutukları bugün kadar e, kırk kişinin yakın. E, çok e, ağır e, Hastalıklarının olan bu kırk kişi, ondan fazla da var ama en ağır hastalıkları olan kırk kişi vardır. Bunun içinde biz her zaman birinci sırada bizde Tofik Abdülgaziyev, çünkü onu tibbi komisyon söyledi, dedi bu insan vefat oluyor. Onu o kadar hastalıkları var. Bu hastalıktan insan yaşamaz. Yaşasa birkaç aylar değil de günler hesaplanıyor. Onun içinde Ahmet Süleymanov var. Onu ameliyatı lazım. Biz diyoruz elbet kanun boyunca serbestlik gerekiyor bu kişine. Ama serbestlik vermeseniz ameliyatı yapmak bir imkan bulalım. Üçüncüsü Irina Danilovic var. O da e, Kırım'da yaşıyor. Çok e, iyi bir e, hanım. Ne için iyi? Çünkü açık konuşuyor. Açıktan açık söyledi. Adalet vardır, adaletsizlik vardır, beyaz vardır, siyah vardır. Bu, bu kadar. Ama kötülemek ya da kötü bir şeyler bir başkalarına yapmak yoktur. Ama onun da problemi, sağlık problemi var. O da engelli e, hanım. E, bunu hakkında diyoruz bir üç kişinin en birinci sırada bizde. Kalanları da var, çok hasta var. Yaşlı var içinde. E, hem de e, nerede onlar kalıyorlar gerçekten sağlığına daha e, zarar geliyor.
Değerli izleyenler, bugün Ukrayna İnsan Hakları Yetkilisi, Kırım Özerk Cumhuriyeti temsilcisi Elvin Kadirov'la birlikteydik. Kendisi devam eden savaşta savaş esirlerine maruz kaldığı şartları ve Kırım'daki siyasi tutsakların durumunu bizlere aktardı. Biz izlemeye devam edin. Teşekkürler.